Cinsel gücü artıran doğal yöntemler. Sağlıklı beslenme. Protein tüketimi. Balık, tavuk, yumurta gibi protein kaynakları cinsel enerji seviyesini artırabilir. Magnezyum ve çinko. Deniz ürünleri, badem, kabak çekirdeği gibi çinko açısından zengin yiyecekler cinsel isteği destekler. Antioksidanlar. Ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler kan dolaşımını artırarak performansı destekler. Bol su tüketimi. Yeterince su içmek vücut fonksiyonlarını düzenler ve enerji seviyelerini yüksek tutar. Egzersiz yapmak. Kardiyo ve ağırlık egzersizleri testosteron seviyelerini artırarak cinsel gücü destekler. Kaliteli uyku. Günde 7-9 saat uyku, testosteron üretimini artırır ve vücudu dinç tutar. Stres yönetimi. Yoga, meditasyon ve nefes egzersizleri gibi yöntemlerle stresi azaltmak, cinsel isteği artırır. Bitkisel destekler. Ginseng, libido artırıcı etkisiyle bilinir. Maca kökü, enerji artırıcı ve hormon dengeleyici etkileri vardır. Keçi boynuzu, kan akışını destekleyerek performansı artırır. Zencefil ve tarçın, kan dolaşımını hızlandırarak enerji sağlar. Daha fazla sebze ve meyve tüketmek. Nar, afrodizyak etkisiyle bilinir. Avokado, sağlıklı yağlar ve E vitamini içerir, enerji sağlar. Karpuz, doğal bir damar genişletici olan sitrülin içerir. Kahve ve bitter çikolata, az miktarda kafein ve kakao, enerji seviyelerini ve mutluluk hormonlarını artırabilir. Sigara ve alkol tüketimini azaltmak. Bu alışkanlıklar kan dolaşımını olumsuz etkileyerek performansı düşürür. Kilo kontrolü. Sağlıklı bir vücut ağırlığını korumak, hormon dengesi ve cinsel performans üzerinde olumlu etki yapar. Düzenli doktor kontrolleri. Hormonal dengesizliklerin veya sağlık sorunlarının tespiti için düzenli kontroller önemlidir. Baharatlar. Safran, kakule gibi baharatlar cinsel gücü artırıcı özelliklere sahiptir. Omega 3 yağ asitleri. Somon, uskumru, ceviz gibi gıdalardan alınarak kan akışını artırır ve vücut enerjisini yükseltir. D vitamini. Güneş ışığından veya takviyelerden alınarak testosteron seviyesini destekler. Zihinsel ve duygusal bağ. Partnerinizle sağlıklı bir iletişim kurmak, duygusal bağları güçlendirerek cinsel isteği artırır. Baharatlı yiyecekler, acı biber gibi kan dolaşımını hızlandıran yiyecekler performansı artırabilir.
Arı poleni ve bal, arı ürünleri, enerji ve dayanıklılığı artıran doğal takviyelerden biridir. Yeşil çay, kan dolaşımını hızlandırarak enerji sağlar. Hormon dengeleyici yiyecekler. Brokoli, ıspanak gibi sebzeler hormon üretimini destekler. Fiziksel ve duygusal rahatlama. Masaj, sıcak banyo veya rahatlatıcı aktivitelerle bedensel ve zihinsel rahatlama sağlanabilir. Bu yöntemler yaşam tarzınıza dahil edildiğinde, cinsel gücü doğal yollarla artırabilir. Ancak ciddi sorunlarda bir uzmana danışmak önemlidir.